Değerli delegelerimiz, kıymetli İstanbul örgütümüz, 24 Eylül 2025 tarihli saat 11'e çağrılı Olağanüstü İstanbul İl Kongremizin sonuçlarını açıklıyorum. Geçerli oyların 389 geçerli oyun 386'sını alan Özgür Çelik yeniden il başkanımız olmuştur. Başkanım, sizi böyle alalım isterseniz.
Çok teşekkürler. Evet. Uygun olursa milletvekilimiz, parti meclis üyelerimiz, milletvekillerimiz, ilçe başkanlarımız, il yöneticilerimiz, hatta isterseniz delegelerimiz hep birlikte olalım. Gençlik kolu başkanımız, belediye başkanlarımız, kadın kollarımız, değerli basın emekçileri, saygıdeğer yurttaşlarımız, olağanüstü İstanbul İl Kongremizi gerçekleştirdik. Cumhuriyet Halk Partisi, partimiz Türkiye'de parti içi demokrasiyi yaşatan yegane partidir. Bizde kimin ilçe başkanı olacağına, il başkanı olacağına, genel başkan olacağına partililerimiz karar verir. Biz parti içi demokrasiyi uzun yıllardır Türkiye'de yaşatan bir partiyiz. Mahallede sandığı kurarız, ilçe başkanları seçilir. İlçede sandığı kurarız, delegeler il başkanları seçilir. İlde sandığı kurarız, kurultay delegeleri seçilir ve o kurultay delegeleri genel başkanları seçilirler. Parti içi demokrasinin yaşatılması çok önemlidir. Biz Cumhuriyet Halk Partisi olarak partimizde parti içi demokrasiyi yaşatmaya devam edeceğiz. Çünkü parti içi demokrasiyi yaşatmak iktidara geldiğinizde Türkiye'yi demokratikleştireceğiniz anlamına gelir. Eğer bir siyasi parti kendi içerisinde parti içi demokrasiyi yaşatamıyorsa o ülkenin demokrasisini zayıflatacak demektir. Bu yönüyle Cumhuriyet Halk Partisi iktidarında Türkiye'yi de demokratikleştireceğimizin en önemli teminatlarından bir tanesi parti içi demokrasiyi yaşatmamızdır. Bugün burada bir olağanüstü İstanbul İl Kongresi gerçekleştirdik. Bu olağanüstü İstanbul İl Kongresi'nin çağrısını imza toplayarak delegelerimiz gerçekleştirdi.
Delegelerimizin imzasıyla gerçekleşen kongrede bir seçim gerçekleştirdik. Yani delegelerimiz buradan İstanbul'a çok net bir mesaj verdiler. O mesaj şuydu: Cumhuriyet Halk Partisi savaş meydanlarında kurulmuş bir partidir. Cumhuriyet Halk Partisi'ni mahkeme kararları dizayn edemez dedi delegelerimiz. Cumhuriyet Halk Partisi'ni Cumhuriyet Halk Partisi'nin örgütü, delegeleri dizayn eder dediler. Ve delegelerimizin imzasıyla gerçekleştirilen olağanüstü İstanbul İl Kongremiz tamamlandı. Ben burada bize güvenen, 3 gün içerisinde imzaları toplayan ve bu olağanüstü kurultayın gerçekleştirmesine büyük katkı sunan ve bugün bir kez daha beni, yönetim kurulu üyelerimi, Yüksek Disiplin Kurulu üyesi arkadaşlarımı seçerek bizlere güvenen delegelerimize sonsuz ve yürekten teşekkür ediyorum.
Milli Disiplin Başkanı.
Ve 10 gün boyunca İstanbul İl binasında kayyumu püskürtmek için büyük bir mücadele veren partililerimize ve İstanbullulara yürekten teşekkür ediyorum. Bu kongre bir sonuç değil, bu kongre bizim için bir başlangıç. Biz Cumhuriyet Halk Partisi olarak emin adımlarla iktidara yürüyoruz. Kararlılıkla iktidara yürüyoruz. Bu yönüyle bu kongre bir sonuç değil, yepyeni bir başlangıçtır. Olağanüstü İstanbul Kongresi İstanbul'umuza ve ülkemize hayırlı olsun. Hepinize saygılar sunuyorum.
Hayırlı olsun.
Eyvallah. Teşekkürler. Çok sağ olun.